Merhaba arkadaşlar. 5. sınıfların Marathon Workbook sayfa 45 ve 46'nın çözümlerini yapacağız şimdi. Movies ünitesinin konusu bu. Sayfa 45'teki test. Birinci soru. Verilen resme göre aşağıdaki cümleyi doğru şekilde tamamlayan seçenek hangisidir diye soruyor. Resme baktığımızda korkan insanlar görüyoruz. Aşağıda demiş ki I like comedies. Komedileri severim ama bir şeyi sevmem. Çünkü onlar korkunçtur demiş. Scary korkunç demekti. Korkunç olan film türünü arıyoruz arkadaşlar. Korku filmi demekti zaten horror. Hemen altına korku filmi diye not düşüyorum. İkinci soruda aşağıdaki kelimeler gruplandırıldığında hangi seçenek dışarıda kalır demiş. Komedi bir film türüdür. Animation, animasyon bir film türüdür. Science fiction bilim kurgu film türüdür. Ama fever ateşlenmek demekti. Ateş demekti. Bu hastalık türü. Bu yüzden D seçeneği dışarıda kalır. Üçüncü soru aşağıdaki cümlede boş bırakılan yere uygun düşen kelime hangi seçenekte verilmiştir diye soruyor. Filmin nesi gerçekten ilginç olabilir? Filmin karakterleri, karakterler demiş olsaydım eğer şurası is değil are olurdu. Filmin filmi diyemeyiz zaten. Filmin çizgi filmi de diyemeyiz. Ya filmin karakterleri ya da filmin hikayesi dememiz gerekir. Ama burada tekil bir şey kullandığı için, burada da çoğul olduğu için, bakın burada S takısı var, bu çoğul olmuş. Burada ise tekillerle beraber kullanılan is var. Bu yüzden A seçeneğini kullanamayız. Cevap bu yüzden filmin hikayesi anlamında story olacak. Dördüncü soruya geldiğimizde verilen resme göre diyaloğu doğru şekilde tamamlayan seçenek hangisidir diyor. Hemen cevaba bakıyorum. 8 p.m. var burada. 8 p.m. yani bir saatten bahsediyor. Saatlerden önce biz biliyoruz ki biz at kullanırdık. Hatta aklımızda kalması için şöyle kodlamıştık. Saat kelimesinin son iki harfinden aklımızda kalacaktı. At kullanıyorduk saatlerle beraber ve saat sormak için biz hep what time kullanıyorduk. Zaten seçenekleri incelersek bir tek C seçeneğinde at olduğu için cevabı zaten direkt C olarak işaretleyebiliriz. Beşinci soruda aşağıdaki diyalogda altı çizili ifadenin anlatıldığı seçenek hangisidir? Sadece altı çizili olan kelimeye bakarsam go for a walk. Go for a walk yürüyüşe çıkmak demekti. Seçenekleri tek tek incelediğimizde yüzen insanlar var, televizyon izleyen insanlar var ve bisiklet kullanan insanlar var. Ve A seçeneğinde ise yürüyüş yapan insanlar var. Cevabım bu yüzden A seçeneği olacaktır.
Sayfa 46'da 6. soru. Verilen görsele göre diyaloğu uygun şekilde tamamlayan seçeneği işaretleyiniz diye sormuş. What kind of yemek var burada. Resme bakarsanız yemeklerle alakalı bir şey sorması lazım. Ve devamında ise I like fast diye başlayan bir şey var. Şimdi eğer ilk tarafı drink, cinema, food hangi kelimeyle dolduracağımı tahmin edemiyorsam, bulamıyorsam şöyle yapabilirim. İkinci tarafa bakarım. Fast ile beraber kullanılan bir şey olması lazım. Fast chips, fast movies ya da fast films diye bir şey zaten yok. Ama fast food hızlı atıştırmalık, abur cuburlar manasında. Zaten resimde de bir fast food var. Hangi tür yemekleri seversin? Ben fast food severim. Hızlı atıştırmalık severim. A seçeneği doğru seçenek. Yedinci soruda aşağıdaki diyalogda boş bırakılan yere uygun düşen seçenek hangisidir diye soruyor. Hello, how much is a diye sormuş. For this film, bu film için ne kadar diye fiyatını soruyorum herhangi bir şeyin. Altında da zaten 14 dolar diye fiyatını vermiş. Fiyatını soruyorum. Bir filmin nesinin fiyatını soruyor olabilirim. Tabii ki biletinin fiyatını soruyor olabilirim. Ticket bilet demekti arkadaşlar. Message mesaj demek. Story hikaye, movie ise film demek. 6. soru, özür dilerim, 8. soruya geldiğimizde aşağıdaki diyalogda boş bırakılan yere uygun düşen seçenek hangisidir? I like comedies. They are entertaining. Ben komedileri severim. Onlar eğlendiricidir diyor. Demek ki ben burada kendi fikrimi söylüyorum. O zaman fikir veren cümlemiz bence anlamında, ben öyle düşünüyorum anlamında think kelimesini kullanıyorduk. Think normalde düşünmek demekti. Ama biz Türkçe'ye çevirirken I think'i direkt bence diye çevirebilirdik. Komedileri severim, bence onlar eğlendiricidir şeklinde cümlemiz tamamlanıyor. Dokuzuncu soruda verilen diyalogdaki boşluğa uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. How much is a sandwich? Bir sandviç ne kadar? 5 dolar diye cevap vermiş. Aşağıdaki kelimeleri eğer tek tek incelersek here it is, işte burada demekti. Hatta sadece burada değil, birçok ünite içerisinde de geçti bu. Buyurun anlamında kullanılan bir kalıptı. Here it is. İşte burada, buyurun anlamında kullanılan bir kalıptı. 10. soruda aşağıdaki diyalogda boş bırakılan yere uygun düşen seçenek hangisidir diye sormuş. What is that film about? Bu ünitede en çok gördüğümüz kalıplardan bir tanesiydi. What's that film about? Film ne hakkında diye soruyor. About hakkında demekti. It's about natural life. O gerçek bir hayat hikayesi, gerçek bir hayat, doğal hayat, yaşam hikayesiyle alakalıdır diye soruyordu. Gerçek hayatlardan doğal yaşamla ilgili olan şeyler.
Vahşi Batı filmleri yani western dediği cowboy filmleriydi. Scene dediği sahneydi. Creature dediği ise yaratık demekti. Ama gerçek şeylerle alakalıysa eğer, gerçek yaşamlarla, gerçek doğayla alakalıysa biz biliyoruz ki onlar belgeseldi. Documentary ise belgesel demekti. Onu da hemen şuraya yazalım. Bu yüzden cevabımız Bursa.